Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Bugün Arıgillerle birlikte çok özlediniz örümcek oyununu oynuyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece.
Ah, örümcekler alıyor.
İlk benim.
Benim.
Oo.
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 Örümcek, örümcek.
Örümcek de kime gideceğini biliyor ha.
Örümcek Kostok.
He.
Örümcek. Arkadaşlar.
Hain ya.
Aha, atlayın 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 atlayın
Aha, atlayın atlayın.
Hı.
atlayın atlayın.
Şey,
Atlayın.
Kostok'un dedesi.
Zeus amcasını görmesin. Zeus amcasını görmesin dedim ama.
Eh. Oh.
<laughs>
Ben gördüm
Öf ya.
Ay koşun arkadaşlar.
Zeus emmimi. Heh.
Arkadaşlar.
Ay babam
Allah'ım.
Hain
örümcek ne yapacağız?
Ne şöyle?
Kostok.
Bilge yine her zamanki gibi arkadaşlar spreye dalacak kesin.
Lan ne oluyor? Heh.
<laughs> Her zamanki gibi Ece.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Heh, söyle bakalım.
Ben
Söyle.
Söyle.
şimdi bir tane challenge yapacağım. Bu benim
Heh.
Ha.
ağlarımı atmadan yakalayacağım sizi.
Yok artık.
Ne?
<laughs>
Yok artık. Aa, kırmızı anahtarı buldum.
Aa, çabuk anne kırmızı yeri aç.
Hemen açalım.
Ha, geliyorum.
Aa, ne ara geldi?
Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Ne ara geldi? Bilge, kırmızı kapı neredeydi?
Geliyorum.
Heh, burada. Açtım açtım,
Aha.
Nerede?
alın. Mavi anahtar.
Burada mı yoksa?
Aa, örümcek yok.
Örümcek yok.
Kesin bir yere kaçmış.
Nasıl ya?
Kesin yukarıdadır.
Aha.
Ama nerede kim bilir.
Örümcek.
Aa! Ya hani ağ
Örümcek.
<laughs>
atmayacaktın? Hani ağ atmayacaktın?
Yalancı. Yalancı. Hain Kostok'tan da bu beklenirdi zaten.
Aa, bak, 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 Bilge yakaladı değil mi? <laughs>
Hayır Bilge!
Hayır. Hayır.
Hayır!
Hayır.
Allah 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 Allah.
Hayır.
Arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Ha, tamam.
Ya.
Yedi yedi.
Ya.
Çok çabuk şey yaptı ya hain Kostok.
Gel.
Gelin lan buraya. Gelin buraya.
Arkadaşlar. Ay Bilge
Bir dakika.
Lan nereye kaçacağım?
Kapıyı
kaçın.
Lan nereye kaçacağım? <laughs> Hayır.
Kaç. Abim gidiyor.
Hayır.
Yakalandınız mı?
Hayır. İşte bu.
Kap, kapıyı kapatın.
İşte bu.
Efe'yi içeride yalnız başıma yiyeceğim.
<laughs>
Ay.
Ha? Lan kaçmış.
Anne oraya merdiveni koyacaksın.
Biliyorum.
Bir dakika.
Aa, koydum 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 koydum
Anne
<laughs>
koydum.
Come on.
Ya.
Go.
Sen.
<laughs> Ya, bak ya Kostok. Ha, Bilge kaç. Bilge kaç. Geliyor. Beni yakalarsa bu nam yapar bu beni ya.
Ay evet.
Nam yapar bu beni. <laughs> Başka gelin, başka bir şeyler bulalım.
Kapat lan.
Aa!
Aa, Efe dikkat, Efe, Efe dikkat et.
Ya hayır ya, gördü ya, nasıl gördü ya, nasıl gördü ya?
Anne oraya ona geç.
Hayır, hayır.
Aferin geldi. Burada bir şey var mı?
Anne oraya geçme, nasıl ineceksin aşağı?
Bakayım. İnerim, burada inecek bir yer var. Bak indim.
Ya fark etmeden ağa yakalanıp oradan alıp içeri girecektim. Ama fark etti.
Ana fark etti mi hıyar?
Anne sarı anahtar.
Kostok ölümcü.
Sarı anahtar burada. Bak.
Sanat dışarıda, ben koydum onu.
Evet tamam iyi. Şimdi bize anne bomba lazım, bomba.
<laughs>
Aha şey buldum
Hı?
O ne?
ama bir işe yaramaz ya.
Bir dakika.
Kapı yok.
Pil yeşil nerede?
Yeşil anahtarı bulamadık.
Bir şey.
Herhalde o yukarıdaki şeyde ya.
Ay evet ya.
Ya.
Ya of ya. Nasıl alacağız şimdi onu? Nasıl alacağız? Ha?
Çıkış
Ay
Şu arkadaş.
açıyoruz.
yeşil burada. Yeşili buldum.
Gittik.
Buldum buldum buldum. Yeşili buldum.
Gittik değil mi anne? Gittik değil mi? Değil mi?
Evet.
Gittik.
Ece bu arada ben yeşili buldum.
İyi de kapı kapalı. Nasıl gidiyorsunuz?
Hain kostok orada.
<laughs>
Hain kostok orada dursun.
Şu. Ya anne gittik deyince evet gittik desene yani.
La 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 la.
Ha.
Gittik kızım, ben gittim zaten. <laughs> Gerçekten gittim.
La la. Bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Evet.
Annenizi verin, sizi bırakayım. <laughs>
Aa! Tam bir kostok. Ece.
Bize ya.
La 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 la.
La la la. Anne çok iyi bir planımız var bizim, merak etme.
Efendim kızım. Evet efendim kızım söyle. Ece bu arada ben şeyi de koydum. Bu hain kostok yenilsin diye her şeyi yapıyorum.
Batarya.
Bataryayı da koydum. He.
Aç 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 anne oradan açacaksın açacaksın. Levyeyi kaldır.
Bilge!
Selamünaleyküm.
Ya ne oldu? Bilge
Aa!
La la.
patlattı.
La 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 la.
Bilge!
Yakalandı mı? Ay benim
Hayır.
Anne şalteri niye açmadın anne şalteri?
yakalanmamam lazım.
La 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 la.
Baba orada ne yapıyorsun?
Şartel açarım.
Gelin lan buraya.
Açarım.
La la
Ya aha Bilge turuncu
Camper, camper,
la.
anahtarı almış.
camper, camper.
Ya nasıl alacağız bunu ya? Bakar mısın? Tam bir hain kostok. Aha Bilge koş.
Çabuk, çabuk,
Ha Ece nane yedi.
Aa Bilge koş.
çabuk, çabuk.
Bir dakika. <laughs> Tuba nerede?
Bilge kurtar anneyi. Ya ne yapıyorsun ya?
Aa!
Bilge ne yapıyorsun ya?
Yanlış yere yaptı ya. Yanlış yere yaptı. Kurtulma şansım vardı. Yanlış yere posladı.
Bilge spreyi bana verir misin lütfen ya? Ne yaptın?
Ya yanlış yere posladı ya. Ece ben her şeyi yaptım kızım. Hala kurtulabilirsiniz annem. Hala kurtulabilirsiniz.
Aha.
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 Bomba nerede?
Ece.
Bomba nerede?
Bilge şalteri aç, Bilge şalteri aç.
Şartel aç.
Bomba yıka.
Şartel aç.
Ya da Ece.
Bomba yukarıda evet.
<laughs> Ya la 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 la
Bomba olmadan şey yapamıyoruz.
Aa, bombayı açmışsınız ki.
la. Aynen aynen.
Ha yok.
Aynen aynen. <laughs>
O fasfas lazım. Fasfas olmadan onu alamazsınız. Gitme gitme fasfası.
Bilge gel o faspası bana ver
Fasfası bekleyin.
Tamam.
aşağıda.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gelin çocuklar gelin.
Heh.
Ben size şey yapıyorum. Gelin. Gelin. Tamam.
Ya sırf beni yedi diye yapıyor ya. Sırf beni
Aşağı atlarsan
<laughs>
yedi diye yapıyor.
olur. Aşağı atla.
Tamam. Bak buradayım. Hadi bak inene kadar geçebilirsin hadi.
Bilge yakala kendini şuraya.
Ya.
<laughs>
Sen, aa Ece dikkat et. Ece.
La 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 la
Ece nane yedi.
Ya hayır.
<laughs> Ya Bilge.
la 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 la.
Ece nane yedi.
Harbiden nane yedi.
La buraya. La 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 la.
<laughs> Ben de.
Ya.
Aha. Aha Ece Bilge fasfasla kızım şunu.
Bana bak. Ece bana bak. Ödevlerini yapacak mısın?
<laughs> Yapmayacağım. Şaka
<laughs>
He?
şaka. Şaka şaka.
Kitabını okuyacak mısın?
He? Kitabını okuyacak mısın? He?
Evet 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 evet.
Erken yatacak mısın?
La la.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Yukarıya gittiniz gittiniz. Aha Bilge de oraya.
Koş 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 koş.
Çabuk çabuk olun.
Lan. 14 saniye.
Çabuk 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 olun.
Siz nane yediniz.
Al onu al onu.
Zıplayın zıplayın zıplayarak gidin zıplayarak.
Ya zıplama yok oyunda.
Ya ne zıplaması Efe? Aferin kızım koş patlat.
Bilge şuradan İngiliz anahtarını al.
Lan bu nasıl bir iksirmiş?
Bak şu yeşil odadan İngiliz anahtarını çabuk.
Hı.
Ece koş koş. Sen alırsın Ece bırak patlat git al. Patlat bırak git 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 çabuk git
Neredesiniz lan siz?
Dur Bilge
al.
Bana hainlik yaparsınız ha.
alsın benim anahtar. Bilge çabuk ya İngiliz anahtarını al.
Bilge şalteri aç.
Bilmiyor
Şalteri aç, şalteri
Bana.
yerini al sen.
aç ilk başta.
Yeşil oda.
Şalteri şalteri.
Bilge şarteli açsın. Ay geldi.
<laughs> Nane yedi.
Geldi.
Bilge nane yedi. Gel lan buraya.
Koş. Bilge'yi bırak.
Bırak bir. Aha.
Koş.
Kaç.
Yürü lan buraya.
Çabuk Ece. Aldı mı şeyi?
Koş. Aç
Ah.
Anam çabuk olun.
şurayı. Bilge şurayı atsana.
<laughs> Bak şimdi.
Ya almamış, şaka gibi ya.
Almamış, alamamış.
Ece şalter alsana, sen biliyorsun onun yerini.
Evet ya Ece. Of ya. Niye Bilge'ye bırakıyorsun ya? Gitti işte, bitti. Aha.
Evet ya, al yani ya.
Gel lan buraya.
Orada bekleyene kadar alırdın ya.
Gel. Barbarlar içinde.
Aha.
Kaybolmuş. Bilge sen de.
Orada değil ya.
Bilge'de hayır, Bilge'de anne bendeydi. Sonra ben onu şeyle değiştirdim.
Gitti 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 baban gitti, koş gitti baban. Çabuk çabuk.
Bilge niye açmadın o zaman az önce?
Bak bak koltuğa bak. Nereye çıkmış?
<laughs> Evet sayın seyirciler.
Çabuk.
Aha.
Tuzağımı çok büyük bir şekilde kurdum.
Ece çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk, çabuk, çabuk.
Çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun. Çabuk olun.
Tamam.
Çabuk olun, çabuk, çabuk.
<laughs>
3 dakika kaldı. Aa, paspas burada.
Bilge sprey al şuradan. Sprey al, sprey al.
Bilge fısfas al. Heh. İnşallah paspasın süresi gelmiştir ya.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Çabuk çabuk.
Babam orada ne yapıyor? Bilge!
Yanlış yere pasladı. Bilge çık kaç bari.
Lan.
Aha.
<laughs>
Lan. Gel lan buraya.
Ece nane yedi. <laughs>
<laughs>
Bilge'nin paspası nerede?
Bilge oyundan gitti.
Gitti o.
Git belki bir yere gitmiştir Ece, paspası ara.
Bilge kendini kurtardı.
Bana bak Ece. Ödevlerini yapacaksan, söz veriyorsan. Bak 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 bak.
Bay bay.
<laughs> Allah be.
Ay Bilge ya arkadaşlar zordu,
Olsun, sıkıntı yok.
Ah be.
çok zordu ya. Arkadaşlar babam çok hain bir örümcek oldu. Hadi şimdi ben olayım da onları yiyeyim. Örümcek.
İnşallah Ece olur. Lütfen ben
Merak etmeyin.
Hayır hayır hayır, babam değil.
olmayayım. Bir numaraya gelme. Bir
Örümcek, örümcek
Hayır
numaraya gelme.
Efe, örümcek Efe, örümcek
ya.
Ne?
Efe.
Örümcek annem.
What?
Hayır Efe.
Ben.
Ne?
Hayır.
<laughs>
<laughs> İyi,
Annem örümcek.
Hayır.
kolay kolay bir hedef geldi. Sıkıntı yok.
Hiç bile ilk hain Kost'u öldüreceğim.
<laughs> Geç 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 geç.
Geçin geçin geçin.
Hain Kostok.
Geçin lan.
Kork benden, kork benden.
Geçti.
Annem gerek arkadaşlar, yani bizim speedrun yapmamıza gerek yok. Yapmadan yaparız zaten.
Ha.
Aha.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Totomda Arıgiller yazıyor.
Ne?
Formam çok garip olmuş, evet. <laughs> Şimdi bana bakın, totomda yazıyor.
Aha. Ha, ilk kırmızıyı buldum.
Aha. Nasıl ya?
Kırmızıyı hemen aç baba.
Ece'de, Bilge'de.
Kırmızı, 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 kırmızı. Aha.
La kırmızı şortlu. Ece sen neredesin? Ece buraya gel.
Buradayım.
Heh.
Mavi.
Aha, ne çıktı?
Aha aha.
Örümcek geldi.
Mavi açalım.
Turuncu anahtar kimde?
<laughs> Ay.
Geliyor! Geliyor!
Bay bay.
Kostok. Aa!
Yanlış bir şey yedi. Yanlış bir şey yedi.
Gel buraya Kostok. Aha! Aa! Kapıyı kim kapattı lan?
<laughs> Koşun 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 koşun.
Buraya nasıl bırakıyordum? Şuraya bırakayım da.
Mavi nerede? Mavi nerede? Mavi nerede? Mavi nerede? Aha. Mavi anahtar nerede?
Ba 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 ba.
<laughs>
Mavi kim?
Ne oluyor?
Ece! Babanı bekliyorum burada. Onu yiyeceğim.
Ha burada.
Senin gidecek yerin yok Kostok. Kaçma.
Bay bay. Babam.
Ya.
Bak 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 bak. Gel kaçma köşeye.
Ya bak. Bir şey...
Şöyle.
Heh.
Babamın yanına bak, gitmem lazım.
Dur. Dur köşeye bir sıkış sen bak sana ne yapacağım
<laughs>
Baba gel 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 baba kapıya gel.
gel.
Geldim gel. O, Ece onu nasıl açtın?
Koş.
Ana yakalandı herhalde.
Üstüne gittim açtım.
Helal olsun yemin ediyorum.
Bilge!
Bunu da
Hı.
Seni yiyeceğim bak.
yaptık. Tamamdır.
Bende turuncu anahtar var.
Mükemmel.
Ne yapıyorum turuncu?
Baba gel gel gel. Turuncu anahtarı şöyle yap, fıs fısı alacağım.
Bak Bilge dalga geçiyor bana. Kız önümden çekil çekil.
Hı.
Ben aşağıda usluca yapıyorum her şeyi.
Hı. Oh.
Ay alamıyorum.
Şöyle.
Heh aldım.
Bir koşum kaç.
Bir koşun canı çok az.
Aa Bilge.
Bir tıkla bitiririm onu.
Gel. Bilge, Ece,
Anne babam
<laughs>
Ece.
aşağıda gel.
Ece gel, Ece gel. Bekle bekle. Gel lan gel beni ye hadi. Hadi beni ye. Hadi beni ye. Hadi beni ye.
Yusuf.
Hadi beni ye.
Baba
He he.
Yusuf bana bak.
yesin.
He he.
Baba fıs fısı süresi yok ki. Şaka yaptım.
Lan!
Oo.
<laughs>
<laughs> Koşun koşun, merdiven merdiven merdiven.
Ya hayır ya.
Baba süresi olmasaydı ne yapardın? <laughs>
Ya
Totomdaki arıgiller yasını gördünüz mü?
Dur.
gördük gördük.
Aha.
Ya çok kolaydı ya.
Batarya.
Keşke hep örümcek Tuba olsa.
Ya.
Bir şey diyeceğim. İngiliz anahtarı lazım. İngiliz anahtarı.
Anne.
İngiliz anahtarı lazım.
Ece'şim kaç.
Ben bulamadım. Hı.
Aha Bilge'nin canı yükselmeye başlamış. Hemen onu yiyeyim bir daha.
Ay koşun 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 koşun.
Kaçmayın.
Keşke hep Tuba olsa ya.
Ya bir git ya.
Aha.
Seni mahvedeceğim Kosto. Aha. Gel lan buraya. Aha.
Hayır.
Lan.
<laughs> Ya, ya.
Baba.
Kurtarın lan beni. Ece!
Fas fas da bitti. Ne lan?
Hadi açıl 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 açıl.
Bilge yakala baba, çık. Çık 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 çabuk çık. Bilge çabuk.
Çıkamazlar.
Çabuk.
Çıkamazlar. Çıkamaz. Aha. Efe düştü. Şuraya hemen bir tane atıyorum.
Ya.
Bir tane daha.
Açık kapı açık ya.
Abi bu ne ya? Kampçılık yapıyor.
Yok ya kapçılık yapmıyorum. Oraya şey koydum sadece.
Daha 1 dakika 30 saniyesi var.
Gelin bakalım.
Kaçın.
Neyin?
Gel bakalım buraya.
Ece kaç, Ece kaç, Ece kaç.
Dur şuraya şöyle koyayım.
Neyin 1,5-30 saniyesi var?
Fıs fısın.
Fıs fısları yok.
Oho.
Fasfasları yok. Şimdi şuraya da şöyle
O zaman aklımda bir fikir
Ya
koyayım.
var. Aklımda bir fikir var.
montaj bu montaj.
Anne.
Montaj montaj.
İngiliz anahtarını arayın. İngiliz anahtarını.
Aa nane yediler. <laughs>
Ece'yi yakaladım mı? Aha. Aha.
Bilge koş.
Ah, nasıl ya?
Koş.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Beni kandırdın.
Hani bir dakikası vardı.
Bilge çabuk.
Hayır ya.
Aha.
Lan.
Hayır.
<laughs>
Hayır 12 saniye.
Bilge koş.
<laughs>
Ay kapı açık.
Ya hayır ya.
Koşun koşun.
Allah'ım 6 saniye oraya yakalanacaklar daha. Hadi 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 4 3 2.
Koş.
Arkadaşlar.
Ah be.
<laughs>
Ah be.
Bitti. Anne ya. <laughs> Anne sen kolaydın valla. <laughs>
Bana kolay dediler. Noob dediler.
Evet.
Dalga geçtiler.
<laughs> Şimdi ben.
Ay kim olacak acaba?
<laughs>
Efe. Efe. İddiaya giriyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Efe.
Efe mi?
Efe. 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 Efe.
Yusuf.
Efe. Efe.
Yes.
Arkadaşlar yorumlara yazsın bakalım kimmiş noob.
Oo!
Arkadaşlar en noob kim yorumlara yazın. Kesin hain kostoktur en noob.
Arkadaşlar.
Ben çok güzel yaptım bence.
Ya, yorumlardan göreceğiz.
Taktik maktik. Evet.
Örümcek abimiz saçına girdi.
Yorumlardan göreceğiz. Aha.
Ne?
Koşun.
Aha. Aha koşun. Koşun.
Koşun. Aha bakın İngiliz
Ne
Aa, benim 8 tane
anahtarı var
kapatıyorsun lan
bacağım var.
şurada.
suratıma? Suratıma kapıyı kapattı kızım baban.
Ne kapatıyorsun lan suratımıza?
Bana bile içinde.
Sen
Efe'nin de
Aha ben
verme lan.
totosunda arıgiller yazacak şimdi.
tamam, çok iyi bir fikrim var.
Aa yeşil anahtar. Baba yeşil anahtar.
Bunu biriniz alın. Kırmızıyı bulmayın.
Ben alırım.
Hı. Yeşil sen al Tuğbacığım.
Tamam.
Kırmızı nerede?
Açtım ben dışarıyı hemen. Fışt.
Ben de hemen merdiveni koyayım. Sanırım
Hı?
Ana bu ne ya? Geldi bile.
dışarıda bir şey gördü.
Aha.
Hı?
Hı?
Sarı burada.
Hı?
Hı?
Ha, geldi mi? Ne ara geldi?
Hadi bakalım.
Hı?
Merhabalar.
<laughs> O nasıl örümcek lan?
Hı? Bak.
Kırmızı anahtarı buldunuz mu?
Merhabalar.
Ha?
Baba gel. Koş.
Lan ne alaka?
Ha.
Ne oldu?
Ya, ooo, kırmızı anahtar hala yok.
Koşun koşun biz bitiririz ya.
Kırmızı anahtar yok.
Ya,
Ha burada.
Efe çok komikti ya.
oho.
Efe çok kolay ya.
Çok kolay ya.
Gel lan buraya.
Ana.
Hı?
Açıl açıl, yeter artık, yeter yeter yeter.
Sarı anahtar burada bakın.
Yemin ediyorum dünya rekoru kuracağız ya.
Vallahi ya.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Gel Ece bak, sarı anahtar şurada bak.
Tamam ama kırmızı anahtar ha bulmuşsunuz.
Aldım, buldum gel.
Tamam. Anne yukarı çık yukarı çık,
Ana.
Gel buraya.
bombayı bulalım hemen. Ne oluyor ya?
<laughs>
Ece.
Ya dur dur.
Şişko, şişko, şişko Efe.
İlk önce şunları halledelim.
Ece buraları hep şey doldurmuş Ece. Yakalandım, beni yakalayacak.
Bakayım. Koş koş. Anne niye söylüyorsun yakalandığını?
Aha bomba.
Bombayı al.
Tamamdır, mükemmel.
İngiliz anahtarı belki de sarı anahtar bende, hemen açarız.
Aha Efe. Ana oraya şey koydu.
Aa İngiliz anahtarı başka.
Tamamdır.
Aha şurada.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Tamam onu alırız.
Aa, fas fas getirin, fas fas.
Fas fas getiriyoruz.
Fas fas yok mu?
Fas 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 fas.
Süresi var mı onun?
Tubacığım buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Efendim?
Ben şuraya gireyim hem patlat şurayı, patlat şurayı, patlat şurayı, patlat şurayı.
Gel buraya ya.
Aa bir dakika koyamadım.
Lan koysana.
Peki faspası kaç saniyesi var?
Ya tırstım, ne yapayım, tırstım, koyamadım, tırstım. Aa yakalanıyorum Yusuf.
Gel lan buraya.
Ofe papucu
Aha aha
Çok komik olmuş Efe ya.
yerim çık dışarıya oynayalım.
aha.
<laughs> Baba.
<laughs> Ha çabuk çabuk
Oh be.
Hayır ya.
çabuk. Baba
Hayır hayır.
Baba İngiliz anahtarını alın. İngiliz anahtarı.
Ben de yapacağım, dur.
Hayır 10 saniye.
<laughs> Koş koş Yusuf
Çabuk.
Hayır.
koş.
Ya İngiliz anahtarını Bilge benimle gel. Sarı anahtarı al.
Hayır ya.
Sana anahtar alın oradaydı. Yusuf. Allah Efe'ye bak.
Al şunu şuradan, al şunu şuradan.
Ters Aha Yusuf geliyor, Yusuf geldi.
<laughs>
Ay.
Aa Bilge.
Baban gidiyor.
Lan. Lan nasıl? <laughs>
Kaç.
Burada da statiko.
Bilge aldın mı?
Ya Allah.
Ya of.
Lord. Lord.
Aa yakalandı. Aa yakalandı.
Anne sen benimle gel ya. Bilge almıyor, fıs fısını bırakmıyor.
Tamam.
Gel.
Geldim geldim geldim. Sarı anahtar mı?
Hayır hayır, şurada İngiliz anahtarı.
Almış almış.
İngiliz anahtarı burada.
Geldim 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 geldim.
Hoplayıver çekirge.
<laughs> Hayır.
Tam bir hıyar babası ya.
Zıplayıver.
Zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge.
Hoplayıver. Allah!
Aha yakaladım.
Lan kurtarın beni.
Yakaladım, yakaladım,
Çekirge.
Aha.
yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Baban geldi.
Çabuk.
Hain.
Ece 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 şey oldum.
Aç aç Bilge, aç şurayı. Ay anne aç şurayı.
Açamıyorum, şey oldum ha. Allah çabuk.
Lan.
Geldi.
<laughs> Lan.
Olamaz Bilge.
Allah'ım ya.
Anne çabuk koş, gitmemiz lazım.
Bilge gitti mi?
Ya.
Aa Bilge gitti.
Bilge'de fıs fıs vardı. Olamaz. Anne fıs fıs aramalıyız.
Fıs fıs nereye gitti acaba? Aa Efe burada.
Fıs fıs olmadan
Kaç kaç. Efe burada.
Açım.
kazanamayız.
Açım ben.
Anne gel ya, fıs fıs arayalım.
Açım diyor. Tamam.
<laughs> Aç.
Arıyorum Ece'ye. Aç olan bekliyor orada. Buralarda mı?
Aç seni.
Bilge niye öldü ya? Bilge'de ne güzel fıs fıs vardı ya.
Vallahi ya. Fıs fıs gitti onun yüzünden. Fıs fısı bırakmayacağım diye bizi var ya burada rezil rüsva etti Efe'ye.
Evet Bilge, orada İngiliz anahtarını alsaydım bitmiş. Aha fıs fıs burada.
Buldun mu?
<laughs>
Anne gel,
Hayır ya.
Naneyi yedi.
merdivenin oradaki yukarısına gel. Merdivenin yukarısı.
Ama ben de ha şey benim işim bitti tamam.
Efe naneyi ye. Bakın bu işin
Geldim. Nerede?
Bak.
taktiği ne biliyor musunuz? Açtığınız kapıyı kapatacaksınız arkadaşlar.
Şu moru al, moru al.
Ha. Oo. Tamam. Aldım.
Ay anne.
Sen aldın mı paspası?
Aldım da daha saniyesi var.
Evet. Kaç saniye var?
Olsun. Kaç tanesi var?
10.
Oha oha oha. <laughs>
Aha.
Efe ne yapıyor orada ya?
Lololol.
Aa!
<laughs> Uş.
Ece. Allah tırsıyorum ha.
Anne
Aha.
Ha.
koş!
Hayır.
Anne sadece şunu açmamız yeterli.
Hayır. Lan lan ya.
Tamam.
Koyduğum şeyin
Ya Efe ya.
Kaç.
mantıksızlığına bak ya.
Dur birazcık gıdıklayacağım.
<laughs> Hayır ya.
Niye gıdıklayamıyorum lan? Heh.
Hadi koşun koşun koşun.
Hadi.
Gidiyoruz. Gidelim mi?
Reset çekti.
<laughs>
Ya ya.
Bye bye.
Arkadaşlar hepsi çok kolay ya. Bu ne ya? Bir ben oynayın da görün.
Ama
Arkadaşlar ya şu ana kadar 3 örümcek vardı. Üçü de çok kolaydı ama en iyisi kimdi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hadi ben.
bence bendim.
Hadi ben ya.
Bence bendim.
Aa, tabii tabii tabii.
Aha ben miyim?
Bendim bendim.
Net benim ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizce en iyi örümcek bensem yorumlara kostok yazın.
Ben şanssızdım.
Ben.
Aha, aha Bilge, Bilge, Bilge.
Vallahi ben sen de yorumlara Tuba yazın. Aha Ece oldu. Oo.
Geliyor, geliyor. Çok basit.
Korkun benden.
Tamam Ece'yi de bir izlesinler bakalım örümcekken Ece nasılmış.
Ama şu ana kadar en iyisi bendim.
İşte bile bendim.
Yo.
Seni yedim.
Aa bu nasıl?
Yo ben.
<laughs> Arkadaşlar ben arıyım.
<laughs>
Lan.
Hadi be.
Evet, korkun
Aa, Soyadın araya
Ya.
benden.
oradan şey olmuştur.
Sana kapatmayın ya.
Ya kapatma şu kapıları Yusuf.
Arkadaşlar bakın en iyi örümcek ben olacağım.
Ama
Suratıma suratıma kapatıyor ya.
Ya.
Aa, Ece gelmeden. Çabuk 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 Ece gelmeden.
Yeşil nerede lan?
Anam yeşil mi?
Orçun!
Merhabalar. Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hadi gel yakala, hadi gel yakala. Hoppa.
Hı?
Sen var ya.
Hoppa.
Gel gel yeşili buldum.
<laughs>
<laughs> Gel Yusuf. Dışarı gel.
Yakalayamaz ki. Hadi gel yakala, hadi gel yakala. Yakalayamıyorsun.
Şimdi sen görürsün.
Ha verdi bir. Sana anahtar al.
Şöyle.
Heh.
Aldım. Ne?
TNT nerede? Yukarıda herhalde.
Bence.
Ece! Ne yapıyor acaba bu Ece?
Burada. Bilge gel buraya, yakaladım.
Neredesin Ece?
Yum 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 yum. İyi goş, bu sefer fıs fıs yok.
Yeme lan. Ye. Hayır. Hop.
<laughs> Bir tane daha.
Lan ne ara?
Anne.
Ya hayır ya. Hayır. Hayır.
Ay gitti.
Lan ne ara?
Baykuş topu düştü.
Anne. Arkadaşlar dünya rekoru kıracağım.
Hayır.
En hızlı dünya rekorunu.
Efe ne yapacağız?
Ya hep Tuğba'nın yüzünden ya. Koysan oraya. Niye bekliyorsun?
Ya bu örümcek ağı var. Ne yapayım?
Ah, birisi örümcek ağına yakalandı.
Hayır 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 hayır.
Şöyle.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Anam çıkamıyorum.
Lan! Lan ne ara? Hayır ya! Hayır ya!
Nyom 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 nyom.
Lan ne ara ya?
Ya hep Tuğba'nın.
Nasıl bu kadar düşersiniz ya? Nasıl benim yüzümden ya?
Arkadaşlar kabullenin en iyisi bendim. Şimdi ne yapacağım annem?
Hep Tuğba'nın yüzünden. Heh, git oraya.
Annemin kazanmasını engelleyeceğim.
Ha.
İnşallah yakalamam, inşallah yakalamam, inşallah yakalamam. Heh. Ya her yer örümcek ağı koymuş. Örümcek ağı da bitmiyor bunun. Allah'ım ya. Öf, git başımdan.
Robux'u ekstradan almış.
Roblox'ta ekstradan mı aldın Ece?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yo.
Ben gidip orada Bilge'yi kurtarmak istedim. Lan koysana hadi.
Koyulmuyor bak örümcek ağı varken. Heh. Ya keşke örümcek ağı da gitse ya.
Heh.
Ne yapacaksın şimdi anne?
<laughs>
Hani etrafta dolanacaksın.
Kız nereye gidiyor?
Ne yapıyor?
Aa.
Bu nasıl bir U dönüşü?
Anne. U değil O dönüşü yaptı.
Yemin ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar en iyiniz bendim, gördünüz mü? Arkadaşlar sizler de yorumlara Ece ile doldurmayı unutmayın.
Gördüm gördüm.
Like atın, bir sürü like atın. Ya var ya.
Kalp atın arkadaşlar. Ece diyenler kalp atsınlar bir sürü.
Evet.
Bilge mi o
Bakalım Ece mi?
Bence benim.
nereden?
Ay Bilge galiba. En iyiniz bendim şimdi, kabullenin.
Bilge.
Oo!
Aha Bilge. Oo, son turda güzel.
Arkadaşlar Bilge'nin ne yapacağını herkes biliyoruz.
Evet.
Fıs fısın oraya gidip 500 tane ağ koyup orada bekleyecek.
<laughs>
Hadi bakalım atlayalım. Fıs fısı vermeyecek ama ilk fıs fısı alalım mı? Sırf Bilge'ye inat.
İlk fıs fısı alın.
Koşun.
Hadi koşun.
Hadi fıs fısı alalım.
Koşun ilk fıs fısı.
Bilge gelmeden fıs fıs.
Turuncu anahtar, turuncu anahtar ve şey.
Lan dur kapıyı kapatma ki bir geçelim ya.
Ya.
Baba ne yapıyor?
Aha kırmızı anahtarı buldum. Çekil lan.
Turuncu anahtar lazım bize, bir tane de şey.
Dur kırmızıyı buldum Ece.
Arkadaşlar. Ya ne
Lan oğlum.
Ya.
Mavi.
yapıyorsunuz ya?
Tamam burada şey var. Koşun koşun hadi.
Arkadaşlar koşun yukarı yukarı yukarı.
Amaç şey almak.
Amaç turuncuyu almak.
Levyeyi buldunuz mu? Levyeyi buldunuz mu? Çabuk geliyor işte ya.
Levyeyi bulamadık.
Aa, sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Aa, sarı anahtar, yeşil anahtar var burada. Uf.
Yeşili de
Öyle.
Levye nerede?
alın.
Levye nerede?
Baba sende ne var? Sarı.
Bende sarı var.
Babamda sarı var.
Tamam yeşil aldık, sarıyı aldık.
Aa, Bilge kesin buraya gelir şimdi.
Ya biz yapamadan Bilge şey yapacak ya. Aha burada şey var, bunu alayım önce.
Burada mı?
Arkadaşlar koşun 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 koşun.
<laughs> Sen ne geziyorsun lan ortalıkta?
Kesin levye bu turuncu bu.
Değişik.
<laughs>
Arkadaşlar aşağı gelin aşağı gelin aşağı gelin.
Geldi mi Bilge? Ben
Aa, levye
Nerede bu?
şeye git buldum bir saniye.
de burada, turuncu da burada. Gel baba. Baba şunu al şunu al.
Çabuk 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 yardım edin Ece'ye.
Nerede bu Bilge?
Sarıya ihtiyacımız var mı?
Sarıya sonra ihtiyacımız olacak ama ilk turuncuyu al.
Var tabii ki de. Turuncuyu al, turuncuyu al, turuncuyu al.
Aldım turuncuyu.
Bilge.
Aha Efe koş. Koş oraya aç.
Bilge oraları şey yapmadan.
Koş baba. Koş.
Nerede bu arada? Bilge nerede?
Bilge nerede lan?
Kesin yukarıdadır.
Nerede ya?
Kesin yukarıdadır bence.
Aha burada.
Aa, ne yapıyor orada? Ben de geleceğim bakacağım bak Bilge nasıl bir şey olmuş.
Ece şunu al. Ece bunu al. Heh.
Aha.
Koş baba baba koş.
<laughs>
Nerede bu?
Aha.
Bilge ne?
Bilge?
Bilge.
Bakayım.
Bakayım.
Bilge yok.
Bilge? Bizi
Bilge?
Aha.
mi yiyor bu? Bizi mi yiyor bu? Ha? Ne yapıyor?
Bilmiyorum, burada bir yerde.
Kandırıyor mu bizi? Bekliyor bir yerde Yusuf bence.
Bakayım.
Bilge sen
Bence
Bence de.
baga mı girdin?
de bir.
Baka mı girdi? Yo, hain planlar yapıyor.
Bence daha iyi planlar yapıyor baba.
Aha burada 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 burada. Hayır.
Aa baba şurayı.
Ece al.
Baba.
Anam geldi.
Ay nerede? Aa burada.
Burada arı gibi olmuş baksana.
<laughs>
La bu ne? La bu nasıl zıplıyor?
Aa bu Bilge değil, bu bot. Bot zıplayabiliyor.
Ana!
Ne? Hayır ya, bot değil bu. Bilge bu. Kaçın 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 kaçın.
Bilge.
Bilge o Bilge. <laughs> Kaç. Aha şey buldum.
Ama Bilge avatarı robot gibi değiştirmiş.
Çabuk olun.
Evet.
Ana. Açtım burayı, getirin sarıyı.
Robot Bilge. Robot Bilge. Aa, sarı sarı şurada, sarı şurada, sarı şurada.
Sarıyı getirin.
Ben alacağım.
Ben alacağım.
Ben alacağım.
Bırakın lan, ben alacağım. Ne? Ne?
Hı?
Sarıyı ne yaptın?
Abi.
He?
Efendim?
Bire bas bakayım.
Efendim? Bire bas bakayım bir.
Bir de bas bakayım bir.
Bire basıyorum, bende bu var.
Sende ne var? Bak ya.
<laughs>
<laughs> Aa, geliyor geliyor.
Çabuk.
La la la.
Abi aç şurayı.
La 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 la.
Ya nasıl
Koş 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 koş
Spreyi alın biriniz.
kandırıyorsun öyle ya?
koş.
La la la.
Biriniz spreyi alın.
La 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 la.
Koş koş koş. <laughs>
La la la. Aa beni yedi.
Ece burada mı yakalandı?
Bilge bırak babayı. Babayı bırak Bilge.
Bilge bırak beni. Beni bırak lan, beni
Ben
Bay bay Bilge.
bırakın.
kaçtım bile, ben kaçtım bile.
Gitti. Gitti. Aa, ben de kaçtım.
<laughs> Ben de
Oyun bitti.
Allah be.
kaçtım. Oyun bitti.
Ve işte bu.
Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Siz de önce bolca like ve abone bekliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.